Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları Paragraf Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Paragrafta yapı ÖSYM aynası birinci testimizde soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzdayız. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Diyabet, vücuttaki pankreas adlı salgı bezinin yeterli miktarda insülin hormonu üretememesi ya da ürettiği insülin hormonunun etkili bir şekilde kullanılamaması durumunda gelişen ve ömür boyu süren bir hastalıktır. Tip 1 ve tip 2 olarak adlandırılan iki tip şeker hastalığı vardır. Her iki tip diyabette de vücudumuz kanımızdan hücrelerimize şeker taşımakta güçlük çeker. Bunun sonucunda kanımızdaki glikoz seviyesi yükselirken hücrelerimizdeki glikoz seviyesi düşer. Yüksek kan şekeri seviyeleri vücuttaki en küçük damarlara bile zarar verebilir ve uzun vadeli mikrovasküler komplikasyonlara neden olabilir. Kan şekeri seviyesinin verdiği bu zarar hem kan damarlarındaki hücreleri yok eder hem de kan akışının azalmasına ve dokuların ölmesine yol açar. Dördüncü cümlemizin sonuna kadar burada diyabet hastalığından, bunun etkisinden bahsetti. İşte bunun sonucunda glikoz seviyesinin yükselmesinden bahsetti. Ancak 5. cümle ve sonrasında burada yüksek kan şekeri seviyelerinin vücuda verdiği zararlardan bahsetmeye başladı. Aynı şekilde 6. cümlemizde de kan şekeri seviyesinin verdiği bu zarar derken buraya atıfta bulunduk. Yani biz 5. cümleyle beraber ikinci paragrafa başlamalıyız. Cevabımız D şıkkı olmalıdır. İkinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Varoluşun bir parçası olan aile ve akrabalık ilişkileri çok farklı duygusal deneyimleri kapsamaktadır. Bu ilişkiler fertlerin birbiriyle kurdukları güvene dayalı sıcak ve doyurucu ilişkiler olabilir. 20. yüzyılda ise aile içi şiddetin yoğun olarak yaşandığı vakalarla karşı karşıya kalınmıştır. Ancak bu ilişkiler insanları aynı derecede umutsuzluğa düşürecek ya da derin kaygı ve suçluluk duygusuna itecek kadar açık gerilimlerle de dolu olabilir. Aile ilişkilerindeki gerilimden kaynaklı bu olumsuz durumlar, çatışma ve düşmanlıklar zihinsel rahatsızlıklara dahi yol açabilmektedir. Şimdi birinci ve ikinci cümlemizde aile ve akrabalık ilişkilerimizden bahsetti. Yine dördüncü cümlemizde bu ilişkilerden Bahsetmeye devam ettik. Yine 5. cümlemizde de aile ilişkilerinden bahsettik. Ancak 3. cümlemiz 20. yüzyıldaki aile içi şiddetten bahsetti. Buradaki 3. cümlemiz anlatımın akışını bozdu. Cevabımız C şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzdayız. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden önce insanın yaşamını sağlıklı bir şekilde sürdürebilmesi için en uygun oranların bunlar olduğu kabul edilmektedir cümlesi getirilebilir? Yapılan uzun süreli araştırmalar sonucu vücudun hangi besine ne kadar ihtiyacının olduğu ve bir besinin fazla ya da eksik alınmasında ortaya çıkabilecek rahatsızlıkların neler olduğu belirlenmiştir. Bunlar göz önünde bulundurularak bazı genellemeler yapılmıştır. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan bu genellemelere bakıldığında bir bireyin alması gereken enerjinin %55-60'ının karbonhidratlardan, %12 ile 15'inin proteinlerden, %30'unun ise yağlardan karşılandığı görülmektedir. Bakın burada sayısal veriler burada sunuldu. Devamında insanın yaşamını sağlıklı bir şekilde sürdürebilmesi için en uygun oranların, hangi oranlar bunlar? %55, %60, %12, %15 ve %30'luk oranlar. Bunlar olduğu kabul edilmektedir. Ama bireylerin özel sağlık durumları göz önünde bulundurularak bu oranlarda değişiklikler yapılabilir. Hangi oranlarda? Burada verdiği oranlardan bahsediyor. Unutulmamalıdır ki bu değişiklikler ancak doktor ve diyetisyen kontrolünde yapılmalıdır. Yani 3 numaralı cümlemizden sonra 4 numaralı cümlemizden önce buradaki cümlemiz getirilecek. Hangisinden önce dediği için 4 numaralı cümle yani D şıkkı olacaktır cevabımız. Dördüncü sorumuzdayız. Yukarıda numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan ikinci olur? Şimdi bizim öncelikle bir numaralı cümleyi bulmamız gerekiyor. Yani paragrafın giriş cümlesini bulacağız. Bir numaralı cümleye baktığımızda bu açıklamalar diye başlamış. Bu giriş cümlesi olamaz. Romanda yeni bir dünya yapısı demiş. Hangi roman? Demek ki başka bir giriş cümlesi olmalı. Yine burada romanı anlayabilmek için demiş. Romanın içerisinde bu yeni dünyanın demiş. Hangi yeni dünya? Burada tekrar bu açıklamalarda demişti ayrıca. Birinci cümlemiz bunlar olamaz. O zaman bizim 5 numaralı cümlemiz kesinlikle 1 olacaktır. George Orwell Avrupa'daki Son Adam adıyla yayımlamak istediği romanını yayıncının müdahalesi sonucu 1984 adıyla yayımlamıştır. Artık hangi romandan bahsettiğimizi biliyoruz. Romanda 2 numaralı cümlemiz yeni bir dünya yapısı, yeni bir sistem, yeni bir dil vardır. Bakın burada yeni bir dünyadan bahsettik. Yine 3'e baktığımızda, 4'e baktığımızda yani 3 numaralı cümlemiz olacak. Romanın içerisinde bu yeni dünyanın burada bahsettiği Daha iyi anlaşılabilmesi için ek açıklamalar vardır. Bu açıklamalar devamında sistemin getirdikleri, götürdükleri ve işleyişi hakkında okuyucuyu aydınlatmaktadır. Romanı anlayabilmek için bu açıklamaları pür dikkat okumak şarttır şeklinde biz bu 5 cümleyi de sıraya koymuş oluyoruz. Bize sorduğu baştan ikinci olur dediği cümle hangisi? O da 2 numaralı cümlemizdir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 5. sorumuzdayız. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir? Korkuların etki gücünün yaşanan yere göre farklılık gösterebileceği unutulmamalıdır. Örneğin, yılanlara karşı aşırı korku geliştirmiş bir kişi eğer büyük bir şehirde yaşıyorsa korku halinde olmadan normal hayatına devam edebilir. Çünkü onun büyük şehirde yılanla karşılaşma olasılığı oldukça azdır. Dolayısıyla korkuların kişiler üzerindeki etkisini sadece birkaç unsurla açıklamak anlamsızdır. Ancak kırsal kesimde ya da daha küçük bir yerleşim biriminde yaşayan birinin yılanla karşılaşma ihtimali arttığı için onun kendisinde bulunan yılan korkusundan etkilenme düzeyi çok daha yüksek olacaktır. Bakın burada kırsal kesimde yaşayan kişiden bahsetti. 2 numaralı cümlede ise şehirde yaşayan kişiden bahsetmişti. Yani şehirde yaşayan kişinin yılanla karşılaşma olasılığı azdır. Devamında ancak demesi lazım. Kırsal kesimde ya da daha küçük bir yerleşim biriminde yaşayan birinin yılanla karşılaşma olasılığı daha fazla. Yılan korkusundan etkilenme düzeyi de daha yüksek olacaktır. Dolayısıyla korkuların kişiler üzerindeki etkisini sadece birkaç unsurla açıklamak anlamsızdır. Çevre faktörü, somut soyut ilişkiler, yaşanmışlıklar, duygusal ve psikolojik etkenler dikkate alınmadan korkularla ilgili sağlıklı sonuçlar elde edilemez. 3 ve 4'ü yer değiştirdiğimizde anlamlı bütüne oluşuyoruz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 6. sorumuzdayız. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Komedyen insanların incinmesine neden olabileceği düşünülen ofansif mizahı genellikle iki şekilde yapar. İnsanların incinebileceği bir konudaki yorumunu son anda onları incitmeden yaparak veya yine insanların incinebileceği bir konudaki şakasının sonunu konuyla alakasız bir şekilde bitirerek. Üçüncü bir yöntem de ofansif olmayan Bir şakayı insanların gözüne sokarcasına saldırganca bitirmek ama bunu yapmak o kadar zor ki komedyen bu yöntemde çoğu zaman başarısız olur ve daha çok onun saldırganca tutumu akılda kalır. B şıkkına baktık. Şakanın inciteceği tarafta olduğunuzu düşünmek şakanın başarısını belirlemek için güzel bir yoldur. Burada konuyla ilgili değil. Burada ofansif şakanın iki şekilde yapıldığından bahsetmiştik. C'de ancak ofansif mizah hassasiyet gösterilmesi beklenen alanları hedef aldığı için itici gelebilir demiş. Devamında da üçüncü bir yöntemden bahsetmişti. Devamlılık burada sağlanmadı. D'ye baktık. Şakasının kötü olduğu yüzüne vurulanların bir numaralı savunması şöyle. Gücenenler olduysa benim mizahım başarıya ulaşmış demektir. Bu da alakasız bir cümle olur. E. Komedyenin en saçma ya da en sofistike şakasına gülmemizi sağlayan şey şakanın bizim beklediğimiz biçimde bitmesidir. Bu da bizi ilgilendirmedi, bu cümleyle ilgili değil. A'ya baktık. Böylece komedyen, böylece derken burayı kastediyor. İki şekilde yapar demiştik. Hem incitme amacı gütmemiş olur hem de şakanın incitici olabileceğine dair beklentiyi boşa çıkarır. Ne zaman insanların incinebileceği bir konudaki yorumunu son anda onları incitmeden yaparak veya diğer metotta yine insanların incinebileceği bir konudaki şakasının sonunu konuyla alakasız bir şekilde bitirerek yaptı. Böylece hem incitme amacı gütmedi hem de şakanın incitici olabileceğine dair beklentiyi boşa çıkardı. Devamında da üçüncü yöntemden bahsettik. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzdayız. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Proprioseptif duyu, vücudumuzun pozisyonu ve hareketlerimiz hakkındaki gerekli bilgileri beynimize veren duyu sistemidir. Kollarımız vücudumuzun yanında, ellerimiz yumruk şeklinde sıkılı, ayaklarımız birbirine değecek şekilde yan yana duruyor gibi vücudumuzdaki organların pozisyonuyla ilgili birçok bilgiyi beyne iletir. Su dolu bir cam bardağa uyguladığımız kuvveti plastik bardağa uygularsak plastik bardağın büzüşüp taşıyacağına ilişkin bilgiyi, yani kaslarımızın aktivite sırasında ne kadar kasılıp gevşemesi gerektiğine yönelik bilgiyi de yine proprioseptif duyu iletir. Proprioseptif fonksiyon bozukluğu kaslarımızdan, derimizden ve eklemlerimizden aldığımız hislerin yetersiz bir şekilde işlenmesidir. Proprioseptif fonksiyon bozukluğu genellikle dokunma veya vestibüler sistemdeki problemlerle birlikte ortaya çıkar. Bu hastalığın tek başına ortaya çıkması ise nadir karşılaşılan bir durumdur. Bakın burada dördüncü cümlemizde Proprioseptif fonksiyon bozukluğundan bahsetmeye başladı. Yani biz ikinci paragrafımıza 4 numaralı cümleyle başlayacağız. 3'ün sonuna kadar bize proprioseptif duyu ile ilgili bilgiler aktarmıştı. Dördüncü cümleden itibaren de bir rahatsızlıktan bahsetmeye başladı. Bu yüzden ikinci paragrafımız 4 numaralı cümleyle başlamalıdır. Cevabımız C şıkkı olmalıdır. 8. sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Geri dönüşüm, kullanım dışı kalan geri dönüştürülebilir atık malzemelerin çeşitli geri dönüşüm yöntemleri ile ham madde olarak tekrar imalat süreçlerine kazandırılmasıdır. Tüketilen maddelerin geri dönüşüm halkası içine katılabilmesi ile öncelikle ham madde ihtiyacı azalır. Böylece insan nüfusunun artışı ile paralel olarak artan tüketimin doğal dengeyi bozması ve doğaya verilen zarar engellenmiş olur. Kağıt, metal, motor yağları, cam, karton, alüminyum, strafor, yeşil atık, ahşap, plastik, pil bilinen ve en çok geri dönüştürülebilen maddelerdir. Bununla birlikte geri dönüşüme uygun maddelerin tekrar ham madde olarak kullanılması kayda değer bir enerji tasarrufunda mümkün kılar. Şimdi parçamızda öncelikle geri dönüşümün ne olduğu ve yararlarından bahsetti. Ham madde ihtiyacına duyulan ihtiyacın azalacağından bahsetti. Yine doğal dengenin bozulmasını engellediğinden. Yine 5. cümlemizde bununla birlikte ham madde olarak kullanılması kayda değer bir enerji tasarrufu da sağlamış dendi. Ancak bakın buraya 4. cümlemizde geri dönüştürülebilen maddelerden bahsederek akışı bozdu. Yani 4 numaralı cümlemiz buradaki parçamızın akışını bozmuştur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 9. sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra aksi takdirde yaşamın kaynağını kendi ellerimizle kaybedebiliriz cümlesi getirilmelidir. Dünya yüzeyinin %70'inden fazlası su ile kaplıdır. Dünya üzerindeki yaşam suda başladı. Bu yüzden gezegenimizde yaşayan tüm canlıların suya muhtaç olması şaşırtıcı değil. Su canlılar için birçok anlama gelmektedir. Hayati bir ihtiyaç, yaşamın kaynağı, bir yuva, yerel ve küresel bir kaynak, bir ulaşım koridoru ve iklim düzenleyicisi. Ayrıca geçtiğimiz iki yüzyılda doğaya salınan birçok kirleticinin son durağı ve yeni keşfedilen zengin minerallerinden istifade edilen bir kaynak haline geldi.
Temiz su ile sağlıklı okyanus ve nehirlerden faydalanmaya devam edebilmek için suyu kullanma ve işleme şeklimizde köklü değişikliklere gitmek zorundayız. Aksi takdirde yaşamın kaynağını kendi ellerimizle kaybedebiliriz. Burada bir zorunluluktan bahsetti. Aksi halde ne olacağından bahsetti. Yani 5 numaralı cümlemizden sonra aksi takdirde yaşamın kaynağını kendi ellerimizle kaybedebiliriz cümlesi getirilmelidir. Cevabımız E şıkkı olmalıdır. 10. sorumuzdayız. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerle bir paragraf oluşturulursa aşağıdakilerden hangisi doğru sıralama olur? Bunun bazı insanlar tarafından karizmatik veya çekici bulunmasıyla sosyopatların davranışları pekişmekte ve amaçlarına da kısmen ulaşmış olmaktadırlar. Bunun diye başladığı için bu bizim birinci cümlemiz olamaz. İkiye baktık. Kuralları çiğneme, sebep oldukları zararlardan suçluluk duymama, anlık kararlar verme gibi özellikler de gösterirler demiş. Yine burada D bağlacı. Demek ki başka özellikler var. Bunları da gösterirler. Bu da bizim başlangıç cümlemiz olamadı. Sosyopat halk arasında antisosyal kişilik bozukluğu olan insanları tanımlamak için kullanılmaktadır. Bu bizim birinci cümlemiz olmaya uygundur. 4'e baktığımızda ancak diye başlamış, 5'e baktığımızda bu kişiler diye başlamış. Zaten bunlar da giriş cümlesi olmaya uygun değildir. Şöyle bir şıklardan eleyelim o zaman. C ve D şıkkım kaldı. İkisinde de 5 numarayla devam ediyorum. Bakalım. Kullanılmaktadır. Bu kişilerin, kimlerin? Sosyopatların en belirgin özelliği başkalarının haklarını sürekli olarak umursamama ve ihlal etmedir. Şimdi burada bazı özellikleri verildi. Kuralları çiğneme, sebep oldukları zararlardan suçluluk duymama, anlık kararlar verme gibi özellikler de gösterirler dedik. Devamında yani C şıkkında eleyeceğiz. 3, 5, 2 şeklinde devam edecek. Ancak olumsuz olarak değerlendirilebilecek bütün bu özelliklerine rağmen az önce saydığımız çevrelerinde bulunan insanları etkileyerek kontrol etmek için akıl oyunlarına başvurabilmektedirler. Bunun bazı insanlar tarafından karizmatik veya çekici bulunmasıyla sosyopatların davranışları pekişmekte ve amaçlarına da kısmen ulaşmış olmaktadırlar demiş. Doğru sıralamamız D şıkkı olacaktır. 11. sorumuzdayız. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir?
Gece ile gündüzün eşit olma durumu olarak bilinen ekinoks 21 Mart ve 23 Eylül'de gerçekleşir. Bu tarihlerde güney yarımkürede tam tersi bir durum söz konusudur. Şimdi bir durumdan bahsetmedik. Burada tam tersi demiş. O zaman 2 numaralı cümleyi yer değiştireceğiz. 21 Mart kuzey yarımküreye ilkbaharı müjdelerken 23 Eylül sonbaharın geldiğini haber verir. Ancak bu tarihler dünyanın iki yarısı için farklı anlamlara gelir. Şuna da bir işaret koyduk. 21 Mart güney yarımkürede sonbaharın geldiğini haber verirken 23 Eylül ilkbaharı müjdeler, yani kısaca ifade etmek gerekirse ekinoks tarihleri her iki yarımküre içinde ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinin başlangıcı anlamına gelir. 2 ve 4'ü yer değiştirelim. 21 Mart ve 23 Eylül'de gerçekleşir ancak bu tarihler dünyanın iki yarısı için farklı anlamlara gelir. 21 Mart kuzey yarımküreye ilkbaharı müjdelerken 23 Eylül sonbaharın geldiğini haber verir. Bu tarihlerde güney yarımkürede tam tersi bir durum söz konusudur. Tam tersi durum nedir? 21 Mart güney yarımkürede sonbaharın geldiğini haber verirken 23 Eylül ilkbaharı müjdeler diye devam edeceğiz. 2 ve 4'ü yer değiştireceğiz. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 12. sorumuzdayız. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre yukarıdakilerden hangileri getirilebilir? Mani, aşk konusu başta olmak üzere hemen her konuda yazılabilen bir halk edebiyatı nazım biçimidir. Mani kelimesinin kökeni konusunda iki farklı görüş öne çıkmaktadır. Kelimenin kökeni ne olursa olsun mani çok geniş bir coğrafyada bilinen ve kullanılan bir nazım şeklidir. Şimdi burada iki farklı görüşten bahsetti öne çıkan. 1. Hangisinin daha tutarlı olduğuna karar vermek daha çok dil bilimcilere düşen bir görevdir. Kelimenin kökeni ne olursa olsun diye devam etmiş. Bu uygundur. 2. Manilerde asıl söylenmek istenen 3 ve 4. mısralarda verilmiştir. Bu konuyla alakasız. Burada farklı görüşlerden bahsedecektik. 2'yi almıyoruz. 3. Manide yer alan bazı mısraların anlamdan bağımsız olması onların gereksiz olduğunu göstermez. Yine konuyla ilgili değildir. Biz burada maninin kelime kökeninden bahsediyorduk. Sadece biri alabiliyoruz burada. Cevabımız A şıkkı olacaktır.